Merhaba sevgili izleyiciler. Bugünkü videomuzda sizlerle çok heyecanlı bir konuya değineceğiz. Kumarhane siteleri ve en çok kazandıran slot makineleri. Eğer online kasinoda nasıl kazanabileceğinizi merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Bu videoda sizlere en etkili oyun stratejilerinden, kazanç şansınızı artıracak ipuçlarından ve oyun sırasında dikkat etmeniz gereken detaylardan bahsedeceğim. İlk olarak, slot makinelerinde kazanmanın bazı temel prensiplerini bilmek çok önemlidir. Her slot oyununun kendi R T P oranı vardır. Yani geri ödeme yüzdesi. R T P oranı yüksek olan oyunlar, uzun vadede size daha fazla kazanç sağlayabilir. Bu yüzden oyun seçerken sadece görselliğe değil, oyunun teknik özelliklerine de dikkat edin. Videonun altında sizler için en çok kazandıran slot makinelerini paylaştım. İsterseniz hemen deneyebilirsiniz. Strateji konusunda da birkaç ipucu vermek istiyorum. Öncelikle bütçenizi belirleyin ve asla kaybetmeyi göze alamayacağınız miktarlarla oynamayın. Küçük miktarlarla başlamak, size oyunun dinamiklerini anlamak için fırsat sağlar. Slotlarda bazen sabırlı olmak gerekir. Kısa süreli kayıplar moralinizi bozmasın. Düzenli ve kontrollü bir şekilde oynamak, kazanma şansınızı artıracaktır. Ayrıca bonus ve ücretsiz spin fırsatlarını değerlendirmek çok önemlidir. yedi Slots gibi güvenilir kumarhane siteleri, yeni oyunculara veya düzenli oyunculara çeşitli bonuslar sunar. Bu bonusları kullanmak, riskinizi azaltırken aynı zamanda kazanç potansiyelinizi artırabilir. Hemen videonun altındaki linkten oyunları deneyebilir ve bonus avantajlarını kullanabilirsiniz. Slot oyunlarında bir diğer strateji ise oyunların volatilitesini anlamaktır. Yüksek volatiliteye sahip oyunlar nadiren ama büyük kazançlar sağlar. Düşük volatiliteye sahip oyunlar ise daha sık ama küçük kazançlar sunar. Bu yüzden hem kısa süreli eğlence hem de büyük kazanma hedeflerinize uygun oyunları seçmek gerekir. Unutmayın ki online kasinoda kazanmak sadece şansa bağlı değildir. Doğru strateji, oyun bilgisi ve dikkatli oyun yönetimiyle kazanma ihtimalinizi artırabilirsiniz. Videoda gördüğünüz oyunları denemek isterseniz hemen aşağıdaki linkten yedi Slots'ta şansınızı deneyebilirsiniz. Son olarak, oyun sırasında heyecanınızı kontrol altında tutmak çok önemlidir. Büyük kazançlar bazen ani gelir ve ani kayıplar da moral bozabilir. Bu yüzden sakin kalmak, bütçenizi iyi yönetmek ve stratejinize sadık kalmak her zaman kazanç getirir. Evet sevgili izleyiciler, bugün kumarhane siteleri ve en çok kazandıran slot makineleri hakkında detaylı bilgiler verdik. Hem oyun stratejileri, hem bonusların kullanımı hem de doğru oyun seçimi hakkında ipuçları paylaştık. Videonun altında oyunları denemek için linkler mevcut. Siz de hemen şansınızı deneyebilir ve kazanç fırsatlarını keşfedebilirsiniz.